Seyyidil Murselin. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, üzerinde durduğumuz Sure-i Celile henüz bitmemişti. 5-10 günlük bir izinimiz arada kullanılması sebebiyle biraz ara vermek zorunda kalmıştık. Bu gece ve bundan sonraki geceler inşallah devamlı şekilde bu küçük sureleri, namazda okunan sureleri tefsir ve tavzih etmeye devam edeceğiz. Üzerinde durduğumuz ayet-i ilahiye فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ ayetiydi. Bu ayet-i ilahiye üzerinde bir miktar durmuştuk. Cenab-ı Hakk'ın namaz üzerinde ehemmiyetle durduğunu, namazı hakkıyla, kemaliyle kılmanın icap ettiğini, namaz ile insanın hayatı, harekatı arasında bir bağlılık olması icap ettiğini, hem namaz kılıp hem de haram işlerle meşgul olmanın mümkün olamayacağını, hem haram işlerle iştigal edip hem de namaz kılanların cehennemde veil denilen bir tabakada, bir derekede azap göreceklerini ifade etmiştik. Ondan sonraki ayette Cenab-ı Hak gösteriş üzerinde duruyor. Allah ve Habibullah gayesiyle değil de sadece insanlar görsün, insanlar duysun, insanlar beğensin, insanlar şöyle desin, insanlar böyle demesin gibi Allah ve Resulünü değil de insanları hedef alan bir amel hareketini ifade ediyor. Bu da dinimizde riya ismiyle, riya kelimesiyle ifade edilmiştir. Gösteriş, daha da açık bir tabirle desinler için, yeryüzünde şöyle desinler, böyle desinler gayesiyle yapılan amellerin hepsi batıl. Hepsi Allah katında sevabından ve faziletinden mahrum bırakan ameller. Bu sebeple Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu mevzuyu gayet güzel açıyor. Buyuruyorlar ki, yarın mahşer günü herkesin amel defterleri kendilerine tevdi edildiği zaman İkra kitabek, İşte kitabınızı okuyun, yeryüzündeki amel defterinizi şimdi açın, okuyun. Emri ilahisi geldiği zaman herkes amel defterini okumaya başlayacak. Orada bir takım dünyada işlediği amellerin sevabını arayacak. Mesela çeşme yaptırmış dünyadayken, o yaptırdığı çeşmenin sevabını arayacak, bulamayacak. Beytullah'a hac maksadıyla birkaç defa ziyarete gitmiş olduğu halde defteri amalinde bunun sevabını göremeyecek. Çeşitli ameller işlemiş olduğu halde defteri amalinde bunların hiçbir işaretine rastlamayacak. Bunun üzerine Ya Rabbi ben hacca gitmiştim. Ya Rabbi ben çeşme yaptırmıştım. Ya Rabbi ben cami yaptırmıştım. Bütün bunlarla alakalı sevabımı defteri amalimde göremiyorum. Bunlar ne oldu? Unutuldu mu? Yazılmadı mı gibi böyle tereddütlerle, şüphelerle bakacak ve Rabbül Alemine soracak. Vazifeli melek cevap verecek. Denecek ki, evet sen dünyada hacca gittin, Beytullah'a kadar koştun, oralarda her çeşit amelleri işledin ve döndün. Ancak döndükten sonra, hac ibadetini yerine getirip geldikten sonra, sen dükkanındaki levhayı indirdin, daha evvel İbrahim olan ismini levhayı indirmek suretiyle Hacı İbrahim kelimesiyle yazdın, mükafatını dünyada aldın, lakabını dünyada aldın, bu isimden istifade ettin, herkes bana hacı desin diye çeşitli alametlere, şekillere girdin, sen dünyada bunun karşılığını aldın, gösterişinden dolayı, ona buna gösteriş yapmandan dolayı ahirete bir pay kalmadı, senin hacdan, Beytullah'tan nasibin yoktur, yürü cehenneme denecektir Resulullah. Yürü, gösterdin dünyada, bize bırakmadın, Allah'a bırakmadın denecek. Rabbül Alemine havale etmedin denecek. Çeşme yaptırdın dünyada, ille de bu çeşmenin üstüne benim ismimi yazacaksınız dedin, aleme gösterdin ve sen dünyada alacağını aldın, ahirette senin için bir nasip, bir pay kalmadı denecek.
Daha buna benzer, buna kıyasen bütün amelleri, bütün harekatı beşeriyeyi ifade etmek mümkün. Demek ki burada mühim olan amellerin sevabını, faziletini, neticesini Allah'tan beklemek gayesiyle hareket etmek lazım. Bunu Allahu Teala bilsin, Allahu Teala kabul etsin, mükafatını Allah'ın versin denecek ve bu maksatla amel işlenecek. Bu maksatla hareket edilecek. Bu maksatla devam edilecek. Onun için işte amellerin sevabı ve fazileti bu hastalıktan uzak kalmaya bağlıdır. Hastalık bu. Rabbül Alemin bu mevzuyu haber vermek üzere işte bu ayet-i kerimenin devamında bu hastalığı ruhlara, gönüllere musallat olan, insanın iç dünyasını tahrip etmek isteyen bu hastalığa işaretle onlar namazlarından uzak kalan sehv-ü hata sahipleri olduğu gibi onlar insanlara gösteriş yapmak üzere bir takım hayırlı amellerde bulunduğunu iddia eden bedbaht ve günahkar insanlardır buyuruyor. Bedbaht insanlar. Onların bahtı kara. Bahtı kara çıkacak. Tehlikeli bir neticeye sürüklenecek ve sonunda pişman olacak, hüsran içinde kalacak. Burada işin bu hastalıktan, tehlikeden korunabilmesi için niyetlerin halis olması lazım. Niyet, baştan malumu alilerinizdir ki bir işe başlamadan önce dini İslam'da o işe niyet etmek esastır. Namaz kılacaksınız, hepsinden evvel niyet etmeniz lazım. Oruç tutacaksınız, niyet etmeniz lazım. Her amelden evvel, işlemeden evvel niyeti halisa, yalnız Allah için şeklinde niyet edilmesi lazım. Niyet çok önemli. Allah maksadıyla, Allah'ın rızası maksadıyla yapılmamış bir işin sonu mutlaka hüsran ve sonu mutlaka gösterişe dayanır. Allahu Teala'ya ve onun rızasına, onun merhametine, onun cennetine dayanması lazım niyetleri.
Bu bakımdan Buhari-i Şerif'in daha başında şu hadisi şerifi İmam Buhari ele alıyor ve geniş tefsir izah ediyor. İnnemel a'malu binniyati hadisi çok önemli. Habibi Zişan aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar ki her amel taşıdığı niyete göre takdir edilecek. Hangi niyetle yapılmışsa o amel ona göre değerlendirilecek. Hangi maksatla yapılmışsa o maksada göre hüküm alacak. Onun için niyetleri çok iyi tutmak lazım. Çok halis yapmak lazım. Ondan sonra sahabe-i kiramdan birisini misal olarak veriyor. Bildiğiniz gibi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimizle Mekke'den Medine'ye göç eden, Mekke'deki evini, barkını, arazisini, her şeyini bırakarak Medine-i Münevvere'ye Allah için, Resulullah için göç eden sahabeye muhacir ismi verilmiştir. Muhacirun, hicret edenler, muhacir olanlar ismi verilmiştir. Malum. İşte o zamanlar Eshab-ı kiram birer ikişer ana vatanlarını Mekke-i Mükerreme'yi bırakıyorlar, Resulullah'ın peşinden Medine'ye hicret ediyorlar. O sıralarda sahabe-i kiramdan bir erkek, aslan gibi bir erkek, o da Mekke'den Medine'ye hicret etti ve Mekke'ye geldi. Resulullah'a haber verdiler. Dediler ki ya Resulullah falanca da geldi. Mekke'den Medine'ye geldi. O da muhacir oldu deyince Efendimiz buyurdu ki hayır, o muhacirler sınıfına dahil olamadı. Allahu Teala onun hicretine sevap vermedi. Allahu Teala onun hicretine kıymet vermedi. Niçin dediler? Efendimiz buyurdu ki o Allah rızasıyla sırf Allah için Mekke'den Medine'ye göç etmedi ve bu yüzden hicret olmadı. Niçin? Çünkü Ümmü Haram isminde bir kadını seviyordu. O kadın Mekke'den Medine'ye göç ettiği için sırf o kadını elde etmek maksadıyla bu gayeyle, bu niyetle Mekke'den çıktı, Medine'ye geldi. Vallahi muhacir olamadı buyuruyor. Niyet yanlış.
Bir kadına gönül vermiş, o kadını sonra Müslüman kadın, mümin kadın Mekke'den Medine'ye göç ediyor. O sahabi de onun peşinden ve ona kavuşmak için, onu elde etmek için, onunla nikahlanmak için Mekke'den Medine'ye hicret ediyor ve Allah'ın Kur'an'ında zikrettiği muhacirler sınıfına dahil olamıyor. Hareket aynı olduğu halde neticesi aynı değil. Niçin? Çünkü niyet aynı değil. Onun için bir amelden, bir ibadetten, hayr-ı hasenattan iyi bir sonuç elde edebilmek için, iyi bir netice elde edebilmek için baştan niyeti halisa, sırf Allah için olan niyeti iyi tutmak icap ettiğini anlıyoruz. İyi tutmak, niyeti tam tutmak. Halisan li vechillah, yalnız Allah'ın rızasını hedef alan bir niyete sahip olmak. Bugün nice Müslümanlar, nice insanlar baştan şu niyetle hareket edemediği için sonunda hüsran içinde kalıyor, pişmanlık duymaya başlıyor. Ettiği ibadetlerden, amellerden, hayr-ı hasenattan hakkı ile netice alamayınca bu sefer ümidini kaybediyor, Allah'ın rahmetinden haşa şüphe etmeye başlıyor. Kendisinden şüphe etmiyor. Kendi amelinden, kendi niyetinden, kendi harekatından şüphe etmiyor da Allah'ın merhametinden şüphe etmeye başlıyor. Çok büyük bir tehlike. İnsan kendi kalbini, kendi niyetini, kendi kararını, kendi kastını kontrol etmelidir. Acaba sağlam mı, sahih mi, halis mi, iyi mi, tamam mı diye kendi gayesini, gayretini, niyetini iyi bir tetkikten geçirdikten sonra neticeye uzanmalıdır. O zaman görecektir ki bazı kusurları ve eksikleri olmuştur. Bu yüzden netice hasıl olmamıştır. Hani zaman zaman söylüyoruz, bazı kadınlar kendi kusurlarını ve kendi eksiklerini görmezler de Allah'ın takdirine kabahat bulurlar. Allah muhafaza etsin. Bu insanı imandan mahrum bırakır. Kadınlar arasında hani meşhur bir söz vardır. Kızlar arasında. Benim kaderim bağlı. Ben kaderime küsmüşüm. Kader bana oyun oynadı. Kaderin cilvesi, kaderin oyunu gibi çeşitli kelimelerle Allah'ın takdirine sataşan ifadeler kullanıyorlar.
Kıza soruyorsunuz, 30 yaşına gelmiş, 35 yaşına gelmiş, evlenememiş. Niye evlenmediniz, niye siz evli değilsiniz deyince, efendim benim kaderim bağlı diyor. Kaderim bağlı. Haşa, sanki Cenab-ı Hak bunu yaratmış, ondan sonra onun kaderini bağlamış, ona yol vermemiş, ona fırsat vermemiş, ona imkan vermemiş gibi. Allahu Teala iftira ediyor. Allah'a iftira var burada. Önüne gelen Müslüman bir delikanlıyı beğenmemiş, oturmuş doktor aramış, mühendis aramış, avukat aramış, dinli dinsiz bilmem zengin bir adam aramış, kendisine müracaat eden bir sürü Müslüman delikanlıyı reddetmiş, evlenmemiş, aradığında bulamayınca zamanı geçmiş, mevsimi geçmiş, arkasından kaderim bağlandı diye Allah'a iftira etmeye başlıyor. Kendi eksiklerini, kendi kepazeliğini görmüyor, Allah'ın takdirine sataşıyor. Allah diyor bana oyun oynadı diyor. Kader bana oyun oynadı demek, Allah bana kalleşlik etti, bana kötülük etti demek. Bütün bu kelimeler dikkat ederseniz, kaderin oyunudur, kaderin cilvesi, kader oyun oynadı, kaderime küsmüşüm, kaderim bağlı gibi kelimeler Allah'a iftiradır. Allah'ın takdirine itiraz ve kendi rezaletini görmemekten doğan bir musibettir. Onun için her şeyin başında meseleyi sağlam tutmak, iyi niyet etmek, Allah ve Resulü'nün rızasını ve rahmetini niyaz etmek maksadıyla başlanılmayan bir hareketin sonunda hiç kimseye menfaat yok. O bakımdan amellerde gösterişten ve riyadan kurtulabilmek için de meseleyi baştan Allah için olduğunu tespit edip hiç kimseden çekinmeden, korkmadan, kimseye karşı en ufak bir şüphe altına girmeden, şuna veya buna minnet etmeden, mihnet etmeden, yalnız Allahu Teala'nın rızası maksadıyla girerseniz neticede emin olabilirsiniz. Cenab-ı Hak cümlemizin amellerini riya hastalığından muhafaza eylesin, ibadetlerimizi dergahında bu surette makbul eylesin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle, Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle, Ya Rabbi eksik bıraktığımız cihetleri lütfunla ikmal eyle. Görünür görünmez kazaları, belaları, fitneleri, fesatları, her türlü tehlikeleri civarımızdan def-ü ref eyle. Her nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurunuz. Eşhedü en la ilahe İllallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh diyerek huzuruna bu iman ile cümlemizi kabul eyle. El açıp amin diyen ehli İslam'ı mahşer günü şefaat-ı Mustafa'ya mazhar eyle. Ya Rabbi nefsimizi ve neslimizi ıslah eyle. Mübarek Şaban-ı Şerif hürmetine, yaklaşan Ramazan-ı Şerif hürmetine, mübarek geceler ve günler hürmetine cümlemizi kulluğuna kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil.